Bir varmış, bir yokmuş. Develer tellal, pireler berberken, yıldızlı gecenin büyülü parıltısıyla aydınlanmış bir kent varmış. O kentte bir ev, evin içinde bir oda, odanın içinde de bir sürü oyuncak varmış. Bu büyülü gecede canlanacak oyuncaklar. Hadi siz de bizimle gelin. Ama bir şartla. Son derece sessiz olmalısınız. Yoksa büyü bozulur ve bu gecenin diğerlerinden hiçbir farkı kalmaz.
Hadi ama hadi baştan başla.
Şş, sessiz olun. Bütün evi ayağa mı kaldırmak istiyorsunuz?
Doğru söylüyor. Çok gürültü yapıyoruz, değil mi?
Kediyle ilgili o öykünün sonunu öğrenmek istiyorum.
Ha, ben de, ben de.
Kediler benim favori kahramanlarımdır. Miau.
Öykü mü? Evet, hadi bize bir öykü anlat. Hadi bir güzellik yap, bize bir öykü anlat. Nedir o? Ne kedisi? Hadi, hadi oradan be.
Öykü bu işte. Hem de bir kedinin, bir pisi pisinin hikayesi. Adı da Çizmeli Kedi.
Bize okur musun onu?
Evet, harika bir fikir. Hadi hadi bize bir öykü anlat hadi. Hadi güzel bir öykü anlat bize hadi ne olur.
Lütfen. Hadi. Lütfen, lütfen anlatır mısın? Hadi.
Ay ne hoş, bu öyküde de bir prenses var mı acaba? Ay ne olur olsun. Ay, çok isterim.
Hayır, hayır, hayır. Bir kedi var. Bu öykü bir kedi hakkında.
Kedi.
Şşş. Ama yalnızca gürültüyü keserseniz okuyacağım.
Tamam tamam.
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 Sessizlik, sessizlik.
Hı hı.
Hadi susun artık.
<clears throat> Bir varmış, <clears throat> bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar üç çocuklu bir değirmenci varmış. Değirmenci öldüğünde en büyük oğluna değirmeni, ortancaya eşeğini, en küçük oğluna ise kedisini bırakmış.
Ben ne yapacağım şimdi?
Babamın bana bıraktığı tek şey bir kedi. Of. Kendi karnımı bile doyurmaktan acizken kedimi nasıl doyuracağım? Sen de ben de henüz genciz, sağlıklıyız ve iştahımız da yerinde. Of, zavallı ben.
Miau. Miau.
Genç arkadaşım, biliyorum miden açlıktan gurulduyor ama benim sana verecek hiçbir şeyim yok ki.
Miau. Sevgili efendim. Miau. Hiç endişelenmeyin. Eğer bana bir çuval, bir şapka ve bir çift çizme bulursan seni doyurabilirim. Miau. Tabii kendimi de.
Ha, çizmelerle ne yapacak acaba? Hadi anlat bize, öğrenmek istiyoruz. Anlat bize hadi lütfen anlat bize hadi. Hadi ama.
Öyküyü bölme. Bölme şu öyküyü de anlatsın.
Bir çuval mı? İyi de çuvalı ne yapacak acaba?
İçine bir keklik koyabilir. <laughs>
Ah zavallılar. Ay bunlar da çok aptal.
Evet evet, keklikler.
Keklikler mi?
Keklikler.
Ama neden?
Aa, bütün bu soruları sormak yerine niye öyküyü dinlemiyorsunuz? O zaman anlarsın belki ha?
Okumaya devam edebilir miyim?
Hı hı, evet
Evet.
Evet.
dinliyoruz.
Lütfen.
Güzel.
Evet hadi.
Devam ediyoruz. Genç adam, kedisinin konuşabildiği gerçeğini anlar anlamaz, onun isteklerini yerine getirmeye ikna oldu. Yani bir şapka, bir çuval, bir çifte çizme bulmaya. Çok kurnaz olan kedi, sahibini zengin yapmaya kararlıydı. Birkaç keklik yakalar yakalamaz doğruca kralın sarayına gitti.
Miau. Bunları krala vermek istiyorum.
Di acchiappar topi nel vecchio mulino mi son stufato un bel mattino. Sogno banchetti alla corte del re, con pesce fresco e pollo per tre. Non son le unghie che fanno difetto, ho lunghi baffi, denti aguzzi, lo ammetto. Mi piace correre e giocare, ma anche dormire e riposare. Sono il gatto con gli stivali, il più furbo degli animali. Non ho paura di orchi e leoni e me li mangio in pochi bocconi.
Sono felino e sono elegante, son vanitoso ed esuberante, sono carino e sono frizzante, sono il gatto tuo parlante. Sono il gatto con gli stivali, il più furbo degli animali. Non ho paura di orchi e leoni e me li mangio in pochi bocconi. Sono il gatto con gli stivali, il più furbo degli animali. Non ho paura di orchi e leoni e me li mangio in pochi bocconi.
Efendimiz, bu size bir hediyedir. Sahibimin sizin arazinizde avladığı iki tombul keklik.
Ha, bana bir hediye öyle mi? Aman tanrım, ne kadar da düşüncelisiniz. Söyler misiniz sahibinin adı nedir?
Karabaslı Marki, emrinize amade.
Karabaslı Markim. Ay ne güzel bir isim bu böyle. Ay Karabaslı Marki.
Ah, tebaamdan bu isimde birini hatırlamıyorum ama krallığım zaten o kadar geniş ki. <laughs> Ve hafızam da eskisi kadar iyi değil. <laughs>
Aa, böyle konuşmayın sevgili babacığım.
Ah, evet, evet tatlım. Sahibin neyi sevdiğimi biliyor. Ben kekliğe bayılırım. Ona benim adıma teşekkür et ve onunla tanışmak istediğimi söyle kedicik. Onunla tanışmak isterim.
Ona ileteceğim efendimiz. Miau.
Ay,
Aa, bu çizmeli kedi de ne kadar akıllıymış.
aa.
Evet.
Bence kesinlikle bir plan kuruyor.
Peki sonra ne oluyor söylesene.
Evet evet, ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne
Evet, hadi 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 hadi.
Eğer sessiz olursanız...
oluyor, hadi anlat. Tamam tamam.
<coughs>
Ben bir şey söylemedim. Hadi anlat bize aslan kral. Hadi lütfen. Hadi bir güzellik yap da anlat bize.
Lütfen. Lütfen.
Hadi.
Miau.
Hadi ama bekliyoruz, anlat.
Şşt, sessiz olun.
Sizin yüzünüzden kaldığım yeri kaybediyorum. Sonra da... Ha, işte buldum, işte buldum. Tam burası.
Çizmeli kedi her gün saraya gelip sahibi Karabaslı Marki adına krala veya prensese bir hediye getirmiş. Bu günler boyunca sürmüş. Güzel bir günün sabahında kralla prenses at arabasıyla gezmeye çıkmak istemişler.
Bu krallık arabası değil mi?
Evet, sanırım o.
Hey, siz ikiniz.
Bize mi diyorsun?
Başka kim olabilir? Etrafta başka kimse yok. Dinleyin. Krallık arabası geldiğinde kral size soracaktır. Bu toprakların sahibi kim diye. Siz de buraların benim sahibime ait olduğunu söyleyin.
Senin sahibine mi?
Hadi benim söylediğimi tekrar edin.
Eğer kral buradan geçerse ve bu toprakların kime ait olduğunu sorarsa, buraların senin sahibine ait olduğunu söylemeliyiz.
Peki senin sahibin kim?
Karabaslı Marki. Unutmayın. Yoksa çok pişman olursunuz. Miau.
Bu ne acele?
Ne korkunç. Dediğini yapsak iyi olur, yoksa kim bilir sahibi bize neler yapar. Oh, oh, oh.
Oo.
Çizmeli kedi yol boyunca rastladığı tüm çiftçilere aynı şeyleri tembihler. Kral da arabasıyla dolaştığı topraklarda kime sorsa korkulu çiftçilerden aynı cevabı alır.
Efendimiz, burada gördüğünüz her şey Karabaslı Marki'ye aittir. Bunların hepsi onun.
Evet evet, çok doğru. Bütün bu topraklar onundur.
Evet, evet.
Oh, Karabaslı Marki bütün bu güzel topraklara sahip olduğuna göre çok zengin olmalı kızım, öyle değil mi?
Aa, evet babacığım.
İmdat! İmdat!
Neler oluyor?
Aa, ses şu taraftan geliyor galiba.
Aa, bir şey oluyor.
Sanki o çizmeli tatlı kedinin sesiymiş gibi geldi bana kızım.
Aa, hadi oraya gidelim de yardım edelim.
İmdat! Acele edin! Miau! Sahibim Karabaslı Marki boğuluyor. Miau!
Ay zavallıcık.
Miau!
Ay.
Neler oluyor söylesene.
Krallık arabasının önü sıra giden çizmeli kedi sahibini ikna etmiş. O da tüm kıyafetlerini çıkararak cup diye suya atlamış.
Ama niye?
Eğer kral ve prenses onu kıyafetleriyle görmüş olsalardı, onun gerçek bir marki olmadığını anlayacaklardı. Çizmeli kedinin her zaman olduğu gibi yine çok parlak bir fikri vardı.
Acele edin! Yardım edin! Hırsızlar sahibimi soyup suya attılar.
Ay ne korkunç zavallı. Ay çok kötü bir şey bu. Yardım edelim.
Alçaklar! Bütün kıyafetlerini de almışlar zavallıcık. Muhafızlar, çabuk ona yardım edin. Arabacı, sen de hemen saraya birini gönder. Marki için kıyafet getirsinler. Sahip olduklarımın en iyisinden getirmelerini söyle onlara. Hemen, çabuk!
Ah, çok teşekkür ederim majesteleri. Tam da bu zamanda geçtiğiniz için ne kadar şanslıyız. Hırsızlar her şeyini çaldılar. Atını, hatta her zaman yanında taşıdığı içi altınla dolu o büyük çantasını bile. Miau.
Kralın yardımıyla genç adam kurudu ve son derece lüks kıyafetler kuşandı.
O kadar yakışıklıydı ki. Ah, gerçek bir marki gibi görünüyordu.
Aa, evet. <laughs> Bahse girerim ona aşık oldum bile. Miau. Kızlar hep evliliği düşünürler. Miau.
<clears throat> Ve kral onu arabasına binmeye davet etti.
Ah, Karabaslı Marki, nihayet sizinle tanışma mutluluğuna eriştim. Hakkınızda o kadar çok şey duydum ki.
Gerçekten mi?
Ah, sizinle tanışmak istiyorduk.
Aha, az kalsın unutuyordum. Bu benim kızım, Prenses yani.
Memnun oldum. Yani tanıştığımıza memnun oldum.
Ah, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
<laughs> Şimdi eğer izin verirseniz size sarayınıza kadar eşlik edeyim. Çünkü atınızı da almışlar.
Ne? Gerçekten emin misiniz?
Aa, harika bir fikir. Ben önden gidip hazırlanmalarını ve sizi en güzel şekilde karşılamalarını sağlayayım.
Öyle mi? Pekala. Evet.
Ha, merak etmeyin. Geldiğinizde herkes siz ve misafirleriniz için kusursuz hazırlanmış olacak. Buna söz veriyorum. Miau. Şimdi sahibimin bir saraya ve biraz da toprağa ihtiyacı var.
Çizmeli kedinin çok iyi bir planı vardı. Yakınlarda çok zengin ve çok kötü bir devin yaşadığını biliyordu. Ve onun da etrafında geniş toprakları olan bir saray vardı.
Bir dev mi? Ay, çok korktum, çok korktum.
Ha, neden? Ben devlerden hiç korkmam. Hey, bu arada dev ne demek? Hadi lütfen anlat bize. Anlat Aslan Kral. Hadi ne olur anlat. Seni dinliyoruz Aslan Kral. Anlat.
Susar mısın? Lütfen susar mısın biraz?
Bahse girerim çizmeli kedi kazanacak. Ne dersin Violet?
Ay tabii hiç merak etme. Ah, eminim o kazanır.
Herkes bir seferliğine sessiz olamaz mı? Bu çok önemli bir an.
Doğru söyledin.
Tamam.
Çizmeli kedi hayatında hiç bu kadar büyük ve çirkin bir dev görmemişti. Ona bakmak bile korkmasına yetmişti.
Sono alto come una montagna, con un passo scavalco una campagna. Se la notte mi metto a russare, un tornado posso provocare. Son cattivo e primordiale, ho un fascino bestiale. Per lo specchio delle mie brame, sono il più brutto del reame. Ah ah ah, ah ah ah, ho una fame micidiale. Ah ah ah, oh, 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 non mi basta un banchetto nuziale. Ah ah ah, oh, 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 ho una fame animale. Ah ah ah, ah ah ah, voglio farmi una mangiata colossale. 100 sarde il vestito mi han cucito, li ho mangiate con grande appetito. Lo so, lo so, sono repellente e mi piace far spaventar la gente. Mi piacciono le feste e le adunate. Di grandi e piccini faccio scarpacciate. Quello che non posso capire è perché tutti cominciano a fuggire. Ah ah ah, ah ah ah, ho una fame micidiale. Ah ah ah, ah ah ah, non
Non mi basta un banchetto nuziale. Ah ah ah, ah ah ah, ho una fame animale. Ah ah ah, ah ah ah, voglio farmi una mangiata colossale! <laughs> Yum!
Pekala pisi pisi, ne dersin? Yeterince ürkütücü müyüm sence?
Çirkin olduğun kesin. Ama başkalarının söylediği gibi senin kendini aslana çevirebildiğine inanmıyorum. Evet.
Ne? Ha, inanmıyorsun yani. Pekala. Şimdi sana gösteririm seni küçük pisi pisi. Seni hadi!
<laughs> Bu çok korkunç. Gerçekten, gerçekten korkunç. Ne kadar büyük dişler. Ama bu çok kolay bir numara. Bahse girerim kendini küçük, mini minnacık bir canlıya çeviremezsin. Mesela bir fareye. Ne dersin? Fare olabilir misin? Yapabileceğini sanmıyorum. Fare olabilir misin? Böyle minik bir şey.
Bu kadar ısrara dayanamayacağım. Ben çok güçlü bir devim. Kendimi istediğim şeye dönüştürebilirim. Minik bir fareye de elbette.
Pekala, göster öyleyse.
Gözlerine inanamayacaksın. Memnun oldun mu?
Kesinlikle. Şimdi seni yiyeceğim. <laughs>
Hey, yapma.
Aa.
Artık çıkabilirsiniz. Tehlike geçti. Hadi ama korkmanıza gerek yok. Çizmeli kurnaz kedi o koca kötü devi bir ısırışta yutuverdi.
Artık devin ne olduğunu biliyorum. O kadar da kötü değilmiş gerçekten. <laughs> Kötü değilmiş.
Elbette, elbette.
Çok komiksin.
O kadar yiğit ve cesursun ki bu arada krallık arabası da devin sarayına doğru yavaş yavaş ilerlemekteydi.
O artık Karabaslı Marki'nin sarayı olmuştu. <laughs>
Ve Karabaslı Marki çok yakışıklı, prenses de çok tatlı olduğundan. Evet.
Gördün mü, anlatamıyorsun. Demek ki benim okumam gerek.
Aa, galiba çok kızdı.
Evet.
Hikaye nasıl bitiyor anlat bize. Hadi ne olur anlat bize.
Hadi hadi.
Hadi.
Pekala. Kral kızını Marki ile evlendirmekten çok mutluydu.
Yaşasın yeni evliler!
Yaşasın!
Yaşasın, yaşasın, çok yaşa kral,
Çok yaşasın! Çok yaşa!
<laughs>
çok yaşa kral.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim babacığım.
Ah tatlım benim. <laughs>
Ve şimdi de kralın damak zevkine yakışır bir sofra. Miau.
Ve sonsuza kadar mutlu yaşadılar. Özellikle de çizmeli kedi, çünkü o günden sonra her gün taze balık yiyebildi.
Şanslı çizmeli kedi. Miau.
Ay çok güzeldi, çok
Evet, keşke ben de her
<laughs>
güzeldi.
Evet, çok
gün bunu
Güzel.
Harikaydı.
yiyebilseydim.
Ay
güzel, çok
Ah,
bir tane daha
güzel. Çok
düşünsenize ne kadar güzel
<laughs>
beğendik.
olur.
anlatsan ne olur.
Evet.
Çok
Hadi ne olur, ne
Aş.
güzeldi.
olur, ne olur.
Tamam tamam.
Hadi.
Hadi.
Şimdi de odayı toplamalıyız.
Ay sen ne yapıyorsun küçük kedicik? Söyle bakayım.
<laughs>
Ay. <laughs>
Hey, hepiniz tepetaklak ne yapıyorsunuz orada? Ha, ne yapıyorsunuz?
Hadi odayı toplayalım.
Hadi hadi, şimdi oyunun sırası değil. Her şey eski haline dönmek zorunda.
Tamam.
Bu kitap da dahil.
Çizmeli kediler gerçekten varlar, biliyor muydun? Miau.
Aha. Prensesler de var. Evet.
Ne kadar da geç oldu.
Uykum geldi.
İyi geceler. Tatlı rüyalar.
Ha, ben kutuma geri dönüyorum. Yarın görüşürüz arkadaşlar.
Kapat kapat.